Merhaba arkadaşlar Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi Almanca dersi 11. sınıf 1. dönem 1. yazısını birlikte çözelim. Yazının PDF'si açıklama kısmında eklenmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Markirinzi BO iste ketsi. Kedi nerededir işaretleyiniz. Die Ketsi ist unter Taksim hinter dem Tiş. Kedi nerede? Masanın altında. Dikkatse ist Unterdem Tiş. Unter altında demek. O zaman doğru cevabımız Unter. Dikkatse De, ist unter dem Tiş. Hinter'i çıkar alıyoruz. Hinter arkasında demek. Evet ikinci fotoğrafa bakıyoruz. Kedi masanın üzerinde temaslı bir şekilde masanın üzerine oturmuş çanta, defter, kitap masanın üzerine temas ettiği zaman o üzerinde diye ifade ederken auf kullanıyoruz. Evet buradaki übleri çizeceğiz. Die Katze ist auf dem Tisch. Kedi masanın üzerinde. Kedi masanın üzerindedir diyoruz. überi çiziyoruz. Evet auf üstünde temaslıysa auf temassızsa über kullanıyoruz. Lamba Masanın üzerinde dediğimizde temas yoksa yani asılıysa e, über kullanılıyor. Über arada mesafe olduğu zaman. Evet üçüncü fotoğrafımıza bakıyoruz. Kedi neredeymiş? Kedi masanın yanında bitişik değil mesafe var arada bitişik olduğu zaman an ayrı olduğu zaman ne bun propasyon olacak? Burada an proporsiyonu çiziyoruz. dikkatse ist dem tish. An yanında bitişik olarak Nebun ayrı olarak burada ayrı olarak duruyor. Yan yanında duruyor ama masaya temas etmemiş kedimiz. Dikkatse ist Nebun dem tiş. Diğer fotoğrafta kedi masanın arkasında for önünde hinter arkasında demek. O zaman arkasında kelimemiz neymiş hinter. Dikkatse ist hinter dem tiş. Foru çiziyoruz. Dikkatse ist hinter dem tiş. Doğru cevabımız bu şekilde olacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. Ergenzin zindelik ki imdatı boşlukları isminde haline göre doldurunuz. Das Bild hängt an nokta nokta band. Bandın artikeli d. E, e halini d halini istediğine göre dinin datifi der dinin datifi der. Das Bild hängt an der Wand. Resim duvalda asıldır. Evet ne olacak? Der olacak. An der Wand. Der Zessel ist in nokta nokta ekke. Ekke köşe demek. Artikeli di ekke. Köşe demek. Evet. Dinin datifi neydi? Der. Burası ne olacak? In der ekke. Der Zessel ist in der ekke der zessel ist in der ekke dinin datifi der demiştik arkadaşlar buna dikkat edelim die büher sind auf nokta nokta regal das regal rafın artikeli das regalin artikeli das das regal kitaplar raftadır diyeceğiz die büher sind auf dem regal die büher sind auf dem regal dasın artık e, dasın datifi dem dasın datifi dem dininki derdi dasınki dem bunu ezberliyoruz die Bücher sind auf dem Regal die Blumen sind auf Tisch auf nokta nokta Tisch Tisch'in artikeli der artikeller zaten yan tarafta yazıldı Tisch'in artikeli der der Tisch derin datifi dem ne olacak auf dem Tisch Die Blumen sind auf dem Tisch. Das la derin datifi dem. Das ve de artikin datifi dem. Die in datifi de der. Bunları unutmayalım. Datif şeklini istediğinde artikel isimleri artikellerine göre öğreniyoruz. Onu, e, ismin e, hali, i hali onlara göre yapılıyor. Dinin datifi der, dasın datifi dem. Üçüncü sorudayız. C bölümünde Kreuzen Sie die Adjetive mit den Gegenteilen den Gegenteilen sıfatları zıt anlamları ile eşleştiriniz. Sıfatlarımız Gross, Kurs, Schön, Billig, Gut. Gross, Büyük, Kurs, Kısa, Schön, Güzel, Billig, Ucuz, Gut, iyi. Gegenteil zıtlarına bakıyoruz. Pahalı, Toyer, Pahalı, Klein, Küçük, Klein, Küçük, Lang, Uzun, Hesli, Çirkin, schlecht Kötü. Evet, e, gross büyük. Ne diyeceğiz? Küçük b, bir b. Gross, klein. İki kurs kısa, lang uzun, iki c, lang, kurs lang. Üç schön güzel, d hesli çirkin. Evet, testiyle eşleştiriyoruz. Güzel, çirkin. Billik ucuz. Toyer pahalı. Billik a toyer. Gut iyi. Şileit kötü. Gut e. Şileit. Evet, üçüncü sorumuzu cevaplandırdık. Dördüncü sorumuza geçelim. Antwortensiz diğer soruları cevaplayınız. Wie sind die mobile. Mobilyalar nasıldır? Alt, a, büküm. Yanda sıfatlar verilmiş: eski ve rahat diye. Evet, eski fakat rahat diyeceğiz. Wie sind die Möbel? mobilyalar nasıldır? Die Möbel sind. Die Möbel sind alt, aber büküm. Mobilyalar eski fakat rahattır. Ee, çoğul olduğu için de zint kullandık. Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bir zint dertiş und diş tüle masa ve sandalyeler nasıldır? Dertiş und diş tüle zint klasiş masa ve sandalyeler klasiktir. Evet diğer sorumuza geldik. E şıkkı. Antworten sie Sorulara cevap veriniz. Wie ist dein Zimmer? Wie ist dein Zimmer? Senin odan nasıldır? Senin dediğine göre benim diye cevap vereceğiz. Mein Zimmer ist groß. Mein Zimmer ist groß. Mein Zimmer ist bright. Geniş diyebiliriz. Gross diyebiliriz. Küçük diyebiliriz. Klein Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Wie ist eure Wohnung? Sizin eviniz nasıldır? Sizin dediğine göre bizim diye cevap vereceğiz. Unsere Wohnung ist schön und gemütlich. Unsere Wohnung ist, ist schön und gemütlich. F şıkkına geldik. Beantworten Sie die Fragen. Soruları kendinize göre cevaplayınız. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Ee, nerede ikamet ediyorsun? Nerede yaşıyorsun? Oturuyorsun? Ich wohne in einem Hochhaus. Yüksek bir evde, apartmanda oturuyorum. Orada yaşıyorum. Familienhaus, Bauernhaus und so weiter. Ee, diye de cevap verebiliriz. Wie viele immer hat deine Wohnung? Wie viele immer hat deine Wohnung? e, kaç odası var senin evinin kaç odası var meine Wohnung hat vier Zimmer meine Wohnung hat vier Zimmer dört odası var evimin dört odası var evet ist eure Wohnung groß sizin eviniz büyük müdür ya ile cevap verin demişiz evet Fi ile başlayan soru cümlelerine ya veya ile cevap verebiliriz ya sizin dediğine göre bizim evimiz diyeceğiz. Bu öyle demiş. Un zere boğunuk is Evet, bizim evimiz büyüktür. Ya un zere boğunuk is Aslında sorunun içinde cevabı var dikkat edersiniz. E, fiil baştaydı. İkinci yeri alıyoruz. Öyle boğunuk demiş. Un zere boğunuk is Diğer soru. Hasta aynı arbeit zimmer. Senin çalışmadan var mı? ya yine fi fiil ile başlayan bir soru cümlesi buradaki fiilimiz haben yukarıda zayndı burada da haben fiilimiz Hasto aynı ein hast ein arbeitszimmer ya ich habe ein arbeitszimmer ya da o der nein ich habe kein arbeitszimmer odam var evet odam var çalışma odam var hayır çalışma odam yok G şıkkına geldik. Was gibt es in der Odada ne var? Neler var? Odanda neler var? Odada neler var? İmvon zimmer oturma odasında sint sofas demiş. Çoğul olacak. fie sofas dry sway herhangi birini söyleyebilirsiniz burada. Ein tisch bir masa fünf stühle İmvon beş sandalye gibi. Bunlara dört sandalye, iki sandalye, bir sandalye diyebilirsiniz. Im Wohnzimmer sind vier Sofas, ein Tisch fünf Stühle. Ee, birkaç eşya saydığımız için burada e, fiilimiz sind çoğul olacak. Tek bir şey var deseydik, yani sadece bir sofa deseydik, o zaman fiilimiz ist olabilirdi. Evet, mutfakta ne var? In der Kühe ist ein Kühlschrank. Bir buzdolabı var. In der Kühe ist ein Kühlschrank. Mutfakta bir buzdolabı var. Evet tek bir şey söyledik. O yüzden fiilimiz tekil ist. Çoğul olduğunda zil, tekil olduğunda ist kullanıyoruz. Evet arkadaşlar sorularımız bu kadar. Başarılar sizlere.